Bu videomuzda müşteri modülünü anlatacağım. Müşteri modülünü nasıl aktif edeceğimizi öğrenelim. En altta gördüğünüz gibi müşteri modülü var. Buradan ayarlara geliyoruz. Müşteri masaya oturduğu zaman, tabii masada bu müşteri modülünü kullanabilmemiz için her masanın numaralandırılmış olması gerekiyor. Her masada bir numara olacak. Ve gördüğünüz gibi aşağıda kare kod hazır otomatik bir şekilde geldi. Buradan bu kare kodu indirip bardak altlığı ya da başka bir şey olarak kağıda bastırırsanız, her masaya koyarsanız aynı kare kodu koysanız olur zaten. Farklı bir kare kod yok. Bu bastırdığınız kare kodu bütün masalara koyabilirsiniz ama masaların hepsinde masa numaralarının belirli olması şartı var. Buradan sipariş vermeyi aktif pasif hale getirebilirim. Bir garsonu çağırmayı aktif pasif hale getirebilirim ya da şifreleme koyabilirim. Şifreyi belirleyebilirim. Bunu da aktif pasif hale getirebilirim. Müşteri şifrelemeyi açarsam eğer, açtım diyelim. Müşteri kare kodu okuttuktan sonra masa numarasını girmesi gerekiyor. Masa numarasını girdiği zaman bir de şifreyi de yanında girmesi gerekiyor. Bu restoran dışı atıyorum bir olabilir yani sonuçta bu bir link. Gelen müşteri linki kaydedip atıyorum dışarıda da bu linki girip sipariş verebilir. Ve böyle bir durum garson sezerse eğer bunu hemen aktif hale getirip şifrelemeyi açabilir. Böylelikle güvenlikli hale gelmiş olur. Masadan sipariş. Ve tabii bu şifreyi de o masaya oturan müşterilere bildirmek zorunda. Ama böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. O yüzden bu pasif halde kalması tercihimiz. Şimdi sipariş vermeyle garsonu çağırma açık. QR kodu indirdik, bastırdık, masalara koyduk. Müşteri modülünü böylelikle aktif hale getirdik. Gördüğünüz gibi şimdi aktif hale getirdik ve müşteri kare kodu okuttuğu anda, gördüğünüz kare kodu okuttuğu anda masa numarası gir diyor. Ve oturduğu masanın masa numarasını bilmesi gerekiyor müşteri. Diyelim 5 numaralı masaya oturdu, menüye gitti. Gördüğünüz gibi garsona seslen ve garsona seslenebilir buradan. Ve siparişini de girebilir. Müşteri buradan siparişini giriyor. Gördüğünüz gibi siparişi giriyor. Evet. Ya masada o anda 3 tane müşteri varsa üçü de aynı anda kare kodu okutup siparişleri girebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sadece tek şey, sepete gidip siparişi onayla gönder dediği anda masada oturan bütün müşteriler, o masada oturan müşteriler için ekran kapanıyor. Siparişi gönder diyor ve ekran hepsi için kapanıyor. Artık bu sipariş onaylanana kadar hangi masa numarasını açmıştık? Bakalım hangi masa numarasını? 5 numarayı açmışız. Gördüğünüz gibi 5 numarada göründü.
5'i tekrardan girmeye çalıştığı an artık uyarı verir. Siparişleriniz onaylanana kadar tekrar giriş yapamazsınız uyarısı veriyor. Eğer bir sorun varsa garsonu çağıra basabilir. Basalım. Bir sorun var, başka bir sorun. Garsonu çağıra bastı. Gördüğünüz gibi işaretimiz yanıp yanıp sönüyor. Bu otomatik olarak bilgilerin gelmemesinin nedeni buraya garson kullanıcısı olarak girmediğimiz için otomatik olarak buraya düşmüyor. Biz sayfayı yeniliyoruz, görüyoruz. Kasa kullanıcısı olarak giriş yaptık çünkü. Ve bu siparişleri onayladığımız zaman sipariş menüsüne gidiyoruz. Sepete gidiyoruz ve sipariş onayla diyoruz. Artık siparişi onayla dediğimiz zaman gördüğünüz gibi masa 5'e giriş yapılabiliyor. Müşteriler tekrardan girebiliyor. Müşteriler buradan sepetten adisyonunu görebiliyor. Toplam fiyatı görebiliyor. Bunun da anlamı servis edildiği anlamı. Onaylandığını görüyor buradan müşteri. Siparişe devam edebiliyor. Buradan tekrardan siparişe ek yapabilir. Garsona seslenebilir. Eğer atıyorum burada şifrelemeyi açtınız diyelim. Şifrelemeyi aktif hale getirdiniz. Şifreyi de 123 yaptınız diyelim. Bastık. Artık gördüğünüz gibi şifre girmek zorunda. Sadece masa 5 deyip menüye gittiği zaman şifre yanlış diyor. Müşteri burada şifreyi de girmek zorunda. 123 diye giriyor ve menüye öyle gidiyor. Şifreleme olduğu zaman böyle işliyor sistem. Müşteri modülü de bu kadar.